Şimdi yine Kayseri'de İnecik diye bir yerdeyiz. Çok tatlı Hatice Hanım var karşımda. Bizim Salih'in terzisi, yıllardır hep bahsettiği hanım.
Hanife Hanım.
Çok başarılı bir terzisiymiş onun. Orada sohbet ediyoruz. Burada işte çocuk şahane bir kayısı ağacı var. Kayısı kuruları orada. Çay içiyoruz ve çok tatlı bir şekilde Kayserileri anlatıyor bize. Anlatır mısın gerçek Kayserileri?
Anne. Otobüs durağında bekliyoruz.
Ha.
Bir tane adam geldi. Yanımızda çocuklar var. Adamın ayağında lastik ayakkabı.
Ha.
Üstü başı perişan. Benim küçük oğlan dedi ki, anne dedi, amcanın yol parası yoksa dedi, biraz verelim dedi. Biraz da bir şeyler verelim de dedi.
Kurban olurum.
Biraz da dedi para falan verelim de dedi.
Baba.
Kendine yiyecek falan alsın. Herhalde karnı da aç dedi. Adamın üstü başı perişan. Pantolonu yamalı. Adamın üstü başı perişan.
Evet.
Sanki sokakta yaşıyormuş gibi.
O derece yani.
O derece. O demeye bir tane adam geldi, durdu. Abi dedi, buyurun dedi, götüreyim dedi.
Öyle ya.
Adamı tanıyor. Meğerse adamdan villa almış.
İyi. Ya.
Arabayı süren oğlan o binince bize dedik ki amca biz de binek dedik.
Öyle ya.
Otobüs beklemeyek dedik. Otobüs de gelmedi zaten. Bir saat bekledik. Tamam binin dedi amca. Neyse konuşuyorlar aralarında. Meğersem arabayı süren delikanlı bu acıdığımız adamdan villa almış.
<laughs> Villa satın almış.
Villa satın almış.
Oradan tanıyor Allah.
Adama dedi ki elindeki villaları satabildin mi dedi. Adamın 18 tane bir yerde, 9 tane bir yerde.
<laughs> Yine Hisarcıklı mı?
Yok.
O dediğin yerde.
Hacılarlıymış.
Hacılarlıymış.
Hacılarlıymış. Hep babadan tarla kalmış. Tarla ve bağ kalmış. Villa karşılığında müteahhide vermiş.
Adamın ruhu sufli.
Bundan 2 sene önce müteahhide yazılı imza vermiş. 10 bin, 10 milyondan aşağıya satmayacağım diye.
Dur şimdi.
Adam anlatıyor, 8 tane bir yerde, 17 tane bir yerde, 9 tane bir yerde, 5 tane bir yerde adama bir sürü villa verilmiş lan.
Oo.
Kaan bana bakıyor, ben oğlana bakıyorum. O benim oğlan bana bakıyor, ben benim oğlana bakıyorum.
Ah canım.
Biz adama sadaka <laughs> verecektik. Adama biletin var mı dedik, yok dedi. Tamam dedik, o adamın eline bir de bilet tutuşturduk. Almam demedi adam.
Allah'ım ya.
Almam demedi.
Allah'ım ya, inanılmaz ya.